Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gördüğünüz gibi videomuzun başında sıcaktan bayılmış Tarçın. <laughs> Hadi bakalım bir niyetlerinizi alın canlarım benim. Bakalım falımızda neler çıkmış. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Açalım fincanımızı. İnşallah güzel bir şeyler çıkmıştır bugünkü falımızda. Hadi kolektifin geneline, zamansız zamana izleyenin niyetine olsun. Evet arkadaşlar, bakın hemen burada yine sıkıntılarımız bir tarafa toplanmış. Geçecek inşallah arkadaşlar. Böyle hiç böyle kalacak zannetmeyin. Bu kadar da çok üzülmeyin. Evet, her şey çok zor ama inşallah her şey çok güzel olacak. Bakın burada güzel temiz bir ay doğuyor. Bak şurada hemen kocaman bir sincap gibi bir şey çıkmış. Bakın hemen şu dipte. Kocaman böyle hanenizin içine doğru aydınlıktan geliyor. Sanki böyle sırtı da yüklü gibi. Hemen burada temiz uzun bir yolunuz var. Bak şurası. Uzun tertemiz bir yol. Güzel bir yola gideceksin. Etrafın biraz kalabalık. Ya böyle kalabalıkların içine gireceksin ya da böyle hanenize doğru yönelmiş olan kalabalıklar da olabilir. Hemen şurada bir 5 rakamı çıkmış. Bak bir 5 gün olabilir. Bir 5 vakte kadar 5 gün gibi diyelim. Sanki böyle birisiyle bak şurada uzun zamandır aranızın bozuk olduğu birisi. Yani bu senin birlikte olduğun insan olabilir. Bak ikinizin arasında kalp çıkmış. Bir 5 vakte kadar bir yüz yüze görüşme yapıp bak burada sarmaş dolaş olmuşsunuz. Yani bir müddet belki aranıza bazı sıkıntılı durumlar girdi. Biraz uzak kaldınız birbirinizden ama uzaklar yaklaşmış, yakın olmuş. Bakın kavuşmuşsunuz, birbirinize sarılmışsınız. Böyle güzel kaldığınız yerden tekrar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın geleceğe yönelik güzel planlar kuruyorsunuz. Aydınlık üstünüz aydınlık temiz. İki taraftan da aydınlık kapılar açılıyor önünüzde. Hemen burada birileriyle bir iş konularıyla ilgili birileriyle görüşmelerim var. Bak ay affedersiniz arkadaşlar. Şimdi bakın hemen burada birazcık böyle iki ayrı grup sanki böyle bir toplantı gibi. Ya da arkadaş çevrense eğer bunlar senin, böyle oturmuşsunuz masa başında uzun uzun konuşmalar yapıyorsunuz. Bazı durumlarla ilgili. Şimdi böyle uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir iş var. Ondan bir türlü verim alamadınız, bir türlü olmadı. Bir böyle baş başa bir görüşme yapıp birkaç kişi bu konunun üzerine daha çok eğilmeye karar vermişsiniz. Bakın burada bir anahtar var. Şimdi böyle kafanda bazı güzel planlarım var. Şimdi böyle bir evini değiştirmek isteyebilirsin. Ne bileyim ev sahibiyle böyle biraz sıkıntılı durumlar yaşıyorsundur. Aslında şöyle hani Kontratın var, bilmem neyin var, çıkmasan da olur ama sen böyle insanlarla yüz göz olmak istemiyorsun. Şimdi böyle bir arayışa geçmişsin fakat şöyle de bir durum var. Bulamıyorsun yani. Hani adam oradan üstüne geliyor falan ama sen de ev bulamıyorsun. Ne yapacaksın? Sokakta mı kalacaksın yani? Uğraşmıyor değilsin, uğraşıyorsun ama yok yani. Bütçene uygun belki de bulamıyorsun. Bir anahtar çıkmış bak burada. İnşallah uygun böyle ödeyebileceğin bir şekilde güzel bir fırsat yakalarsın da inşallah bir ev sahibi olursun. Bu kiracılıktan da kurtulursun arkadaşım, çok zor. Evet, bunlar da böyle yine kalabalıklar. Hep 3 rakamları çıkmış. 3 vakitler, üçlü vakitlere bir dikkat et bakalım. Hep kalabalıkların içinde görünüyorsun. Burada aydınlık, temiz kapılar açılıyor önünde. Bak güzel yollara gideceksin. Bazı iş fırsatları yakalayabilirsin. Şurada çok güzel bir haber bak. Buradaki kimse böyle bir haber uçuruyor. Haber sana geliyor. Hemen az kalmış. Şurada bir H ve L harfi çıkmış. Bakın şurada hemen H ve L harfi var. Bu kişi kimse bununla bakın şurada bir yüz yüze görüşme yapıyorsunuz. Şurada uzamış bir mesele var. Senin için bu çok uzamış bir mesele. Yani bir türlü çözememişsin. Uzamış gitmiş. Bu problem neyse aranızın problemli olduğu biriyle uzamış bir ilişkiniz var ve bu ilişkiyi sen artık bir yerde koparmak istiyor gibi çıkmışsın. Artık böyle çok uzadı, bitsin gitsin der gibisin yani. Şimdi hani bak bazıları da burada yeniden kavuşuyorlar. Bazıları burada başkaları yani yeni birlikteliklere adım atıyorlar. Evet, şurada da bir bayan var. Bak tek başına böyle durmuş. Bak bayan olduğu belli değil mi hatlarından bak. Burada tek başına durmuş. Arkasında bir kuş var. Ona çok güzel temiz bir haber geliyor. Şimdi bu tek başına kalmış ya bak burada. Bunun kafasında bazı çözemediği durumlar var. Sanki böyle bir çemberin içinde hapsedilmiş gibi ama çember artık bu hapsedildiği alanın üst tarafı açılmış onun için. Onun için güzel bir kapı açılmış. Bak ne yapacağını bilemez bir halde. Hani böyle sudan çıkmış balık gibi derler ya. Belki bir ilişkisini bitirdi. Çok uzun süreli bir, çok uzun soluklu bir ilişkiydi, bitti. Böyle şaşkın. Şu anda şaşkın şaşkın duruyor. Belki evliliği bitti, bilmem onun gibi bir şeyler olabilir. Ama aslında görmüyor ki arkası, önü, etrafı çok aydınlık. Bak hemen burada güzel bir haber geliyor ona. Hemen de böyle yakında bir iş fırsatı yakalayacak. Güzel güzel fırsatlar önünde açılmaya başlıyor. Şimdi bak uzun zamandır zaten yaralanmış, tamam mı? Uzun zamandır zaten sıkıntılı zamanlar geçiriyor. En azından böyle aydınlığa doğru artık yönünü çevirmiş. Şurada bir yüzük çıkmış, gördünüz mü?
Bakın şurada bir yüzük çıkmış. Birisinden bir evlenme teklifi alabilirsiniz ama bunun için ne kadar zaman var diyeyim. Sanki böyle bu senenin sonuna doğru gibi. Temiz çıkmış. Bak yine burada da kalabalıklar. Şurada bir bayan var. Bak gördünüz mü? Bir şeylerle uğraşır gibi. Bak burada hiç elleri durmuyor. Habire böyle eli kolu çalışan birisi bu. Bayağı böyle yoğun. Şurada bir göz çıkmış bak. Kocaman bir göz. Sizi izleyen, acaba çalıştığınız yerde kamera mı var arkadaşlar? Böyle sürekli izleniyorsunuz sanki ve bundan birazcık rahatsızlık duyuyorsunuz gibi. Bak böyle kamera gibi bir şey var yukarıda yani. Bak yukarıdan izleniyorsun. Burada da sürekli çalışır gibi çıkmışsın. Şurada biri daha var. Bak bu iri yapılı, bak görüyor musun? Bak basenlerine falan bak, iri yapılı etek giymiş bir. Bu da gene bir bayan. Burası bir iş yeri zannedersem. Bak burada bir sürü çalışanlar var. Şimdi bu çalışanlar kimse, bak bunları görüyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiler. Hepsi böyle bir araya gelmişler. Böyle birileri hakkında konuşuyorlar. Bak böyle dedikodu gibi yani. Birileri hakkında olumsuz şeyler konuşuyorlar. Ama sen bunların arasına katılmıyorsun. Bak burada sen çalışırken çıkmışsın. Şimdi bunlar böyle var ya, bu dedikodu yaparken bak bu da belki bir patron olabilir. Bunların üzerine gelip sen de burada çalışırken böyle burada bunları yakalayacak. Birazcık böyle kızacak edecek onlara. Seni de takdir edecek böyle bir durum çıkmış. Evet, burada bak şimdi şurada temiz temiz yollar var. Tertemiz yollar var. Güzel güzel yollar. Çok yollara gideceksin demek ki. Bak burada biri var. Şimdi şurada iki kişi kafa kafaya vermişler. Bak böyle şuradaki kimse şununla ilgili bir gelişmeler var. Şimdi bunlar böyle bak şurada dua eden biri çıkmış, gördünüz mü? Ellerini yukarı kaldırmış böyle dua ediyor ve aydınlıkta açıkta duruyor. Şimdi şeyde de Kur'an'da da yazar ya arkadaşlar, dualarınızı böyle gecenin bir vaktinde. Çünkü o vakit duaların en çok kabul olduğu zamandır. İşte ne zaman bu? Derler ki işte 4'ten sonra belki sabah ezanına doğru falan. O zamanlarda dua edin. Güzel dualarda bulunun. Arkadaşlar inşallah kabul olur. Bak burada çok güçlü birisi var, gördün mü? Bir böyle kocaman bir kuş gibi büyük bir şeyi eliyle yukarı kadar kaldırmış. Yakında böyle bazı konularda çok güçlü durumlara geleceksin. Böyle güzel pozisyonlara geleceksin. Böyle iş yerinde olsun bilmem ne. Böyle bir güzel bir yükselme var. Aydınlık aydınlık yollarım var. Şurada yine biraz laflar sözler var ama çok önemli olmayan şeyler. Bir cami ya da türbe ziyareti gibi bir şey yapmayı planlıyorsun. İnşallah yolunda açık gideceksin.
Hadi bir de tabağımızı dökelim. Bugün mikrofon aldım, onunla çekiyorum. Bakalım sesimiz nasıl çıkacak. Şimdi arkadaşlar YouTube'da nedense ses az geliyor. Ben TikTok'ta da paylaşıyorum. Orada dinliyorum. Ses oradan bayağı böyle gümbür gümbür geliyor yani. Bu niye böyle oluyor anlamadım ben. Evet. Haydi bakalım. Şimdi bak. Hemen burada gördün mü? Şurada fare gibi biri var arkadaşlar. Bak onun karşısında da bir fare var. Şu iki fare şimdi böyle ya sizin hanenizin içinde ya da sizin hanenizle ilgili böyle bak ellerine kollarına bak böyle vır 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 bir şeyler konuşuyorlar. Sen buradasın bak. Bu kimse iki kişi bak. Siz bir evli çift olabilirsiniz. Senin elinde sanki bir mıknatıs var. Bak kulağa da benziyor, fark ettin mi? Bak bir kulak. Siz bunların var ya söylediklerine şahit olacaksınız. Bunlar var ya anne kız gibi bence ama bilemedim. Siz kendinize göre alın. Anne kız olabilir. Bunlar iki elti olabilir. Böyle bir durum. Bak böyle kulak çıkmış. Sen bunların her söylediklerini duyacaksın. Bunların ne kadar böyle hain, ne kadar ikiyüzlü insanlar. Şimdi sen bunları seviyormuşsun da bak gördün mü? Bunların ne kadar ikiyüzlü, ne kadar hain olduklarını göreceksin, fark edeceksin. Her şeyin farkına varacaksın. Yani bütün her şey senin önünde açılacak. Şuradakini gördün mü? Koşarak geliyor bak bacaklarına. Koşarak senin hanenin elinde bir şey var. Böyle bir kağıt gibi, bir evrak gibi bir şey var. Böyle sallaya sallaya koşarak geliyor hanene doğru. Şurada bir aydınlık kapı açılmış. Bak bunlar senin kısmetlerin. Sanki bu sensin ve bu bir balık onu besler gibi çıkmışsın. Kısmetini yakalamışsın. Kimseye kaptırmazsın artık. Bak bunlar biraz gözyaşların ama sevinç gözyaşları. Şurada bir 9. 9. ay gibi bence bu evrak neyse o 9. ay gibi gelecek. Burada yine bir kağıt. Burada temiz bir sayfa gibi bak tertemiz bir sayfa ve o sayfanın sanki böyle bir zarf gibi bak. Bir zarf, beklediğin bir haber, devlet kapısından bir haber bekliyorsan onunla ilgili bir durum çıkmış. Evet. Şöyle de şimdi bak burada, şimdi buradaki bunların bu konuşmalarını falan filan duydun ya. Çok moralini bozmuşsun ama bozma, boş ver. Bunlar sana neden gösteriliyor biliyor musun? Allah seni seviyor ki bunları sana gösteriyor yani. Bak arkandan konuşanları, arkandan kuyunu kazanları sana gösteriyor ki ona göre tedbirini al. Bence bunlara üzülmek yerine, şimdi bunların zaten gerçek yüzünü görmüşsün. O yüzden bunlara karşı gardını alacaksın yani. Şuradakini gördün mü? İri yarı göbekli möbekli birisi bak.
Bu da bir yoldan senin hanene doğru geliyor. Burada bir kuş çıkmış. Çok güzel peş peşe haberler geliyor. Şimdi burada kendini yapayan bak burada arkanı dönmüşsün. Buradaki de seni tutuyor, göndermemeye çalışıyor. Yani gitme falan gibi. Aydınlık kapı açılıyor önünde. Bazı insanların ne kadar da nankör, ne kadar da ikiyüzlü olduğunu öğreneceksin. Bu senin bazı şeylerle yüzleşme zamanın. Evet yüzleşeceksin ama bu senin hayrın için. Bu senin hayrına. Başımıza ne geliyorsa biz kötü gibi algılayabiliriz bunları ama aslında onlar bizim bir şeyleri fark etmemiz, bir şeyleri algılayabilmemiz içindir. Eğer bunu fark edersek zaten bundan sonrası bizim için daha kolay olur. En azından böyle isyan edip, hani böyle bazen başımıza gelenlerde hep isyan ederiz ya, Allah'ı suçlarız ya mesela, bunun gibi. En azından isyan etmezsiniz, bunları bilirseniz bizim için daha iyi olur. Evet. Aydınlık kapılar. Bak burada birisi sana bir haber gönderiyor. Geçmişten gelen birisi. Belki eski bir sevgili, eski bir eş olabilir. Haber gönderiyor. Sen bununla kendi arana duvar örmüşsün. Bu sana çok çektirmiş. İstemiyorsun kesinlikle. Ama bir yerlerden haberler geliyor. Bunlar hep senin kısmetlerin. İnşallah çok kısmetlisin. Biraz karışık kuruşuk olaylar yaşayacaksın ama sonrasında güzel zamanlar seni bekliyor. İnşallah böyle güzel kısmetlerin de var. Her yol senin önünde açılacak. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sokak hayvanlarına da en azından bir soğuk su vermeyi ihmal etmeyin. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.